Saatimiz şu anda 1.40. Böyle 1.25, 1.30 gibi buraya geldik. Şu anda Kapıkule sınır kapısındayız. Trenimiz şu arkada gördüğünüzün, he o şu tren.
Hı hı, aynen direkt bu.
Şu tren bizim tren. Ya Mayıs, şu anda Nisan sonu daha doğrusu. Nisan sonu Mayıs başı olduğu için sanırım çok kalabalık değil. İçeride vagonların yarısı doluydu. Biz indik. Sonrasında bunun en önüne kadar gitmeniz gerekiyor. Eğer bu ilk yerde durursa direkt geçebilirsiniz ama muhtemelen bu ikinci yere gelecektir sizin treninizde. Orada indikten sonra bir tane alt geçit var. En ön. İlk vagonun önünde, lokomotif şeyinde.
Hı.
Oradan inip buraya geçebilirsiniz. Şu arkada ışıklarla görünen yer pasaport kontrol kısmı. Türkiye çıkışı. Orada sadece pasaport harcını ödediyseniz, yani burada satılan yer de var ama yani kalabalık olup sıra da olabilir. İnternetten ödeseniz, biz öyle yaptık. Vergi dairesinden ödeyebilirsiniz ya da bazı bankaların mobil uygulamalarında da var. Oradan ödeyebilirsiniz. Buradan sadece pasaporta bakıyorlar. Fotoğrafını çekiyorlar. Kimlik uyuşuyorsa pasaportu basıp geçiyorsunuz.